Merhabalar. Nereye geldin Kemal'cim?
Şöyle Heyder Eliyev Parkı.
Parka. Evet. Güzel gözüküyor. Böyle rengarenk.
Ha, gel gel gel.
Düşer.
Tut tut tut.
<laughs> Her zamanki gibi Efe'ni tutmak ne mümkün.
Oraya gidelim, oraya bak, arabalara bak, ona bineriz. Bak bak bak. Trenlere Tren gel bak.
Evet, orada da var.
Ben tam buraya da geleceğiz. Bak bak bak. Bak bak.
Ne istiyorsun annem?
Trenlere bak, trenlere bak.
Aa, çuf çuf var. Binelim mi çuf çufa?
Gidiyorum gidiyorum.
O da dönme. Çark var orada. Çark dönüyor. O şarkı çok güzeldi.
Tamam tamam, gidiyorum.
Kemal öyle reaksiyon versen ki elə bil heç görməmsən. Bak ona bak, tren geliyor. Çuf çuf çuf. Ay, tren geliyor bak.
Binecek misin?
Tren geliyor. Çuf çuf çuf. Efe'ni acaba Kemal tutabilir mi?
Tutarım dedim.
Olur mu yani, izin veriyorlar mı? Bakalım balona izin verirlerse o şar daha güzel.
Yok, o tehlikeli.
Öyle mi?
Etrafında
Ne oldu annem? Ne istiyorsun?
Hani buna nereden bilet alıyorsun? Gel buraya. Gel sen gel.
Dedim tutan ucuz değil, bahalı. 10 dəqiqəsi 2 10 dəqiqə.
Kemal sürüş.
Üstte. O abilere göre, abilere, büyüklere göre.
Koy bir azıcık çek. Hadi bekliyorum Kemal.
Hadi.
Azıcık da minnoşu çekelim. Ay! Ne oldu? Sevmedin mi? Hadi biz trene gidelim o zaman. Hadi gel. Ana bekliyor.
Hayır hayır, buraya çıkmak olmaz. Bura olmaz.
Hayır, oraya değil. Buraya gel. Aha gel. <laughs> Hem çekip Korktum, ben de korktum.
Ha, ne oldu?
Zıplıyor Kemal. Hadi zıpla. Kemal.
Tüt tüt. Tüt tüt. Tüt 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 tüt.
Hem araba sürmeye benzemiyor.
Öyle mi? Zor mu? Acaba Kemal'im ne yapıyor?
Ayarlayamıyorum ki.
Kemal'im içeride mi hala? Evet, orada hiç yorulmadan zıplıyor.
Bunu sadece dildə deyil. Sıfatı belə oldu bax.
Kemal, bezmedin.
Qoy oynasın.
Oo, o ne arabası öyle? O nasıl bir şey? Efe'cim akülü arabadan indi ya, o yüzden ağlıyor. Niye ağlıyorsun annem? Ya daha güzeline bineceğiz. Bekle. Hele bir bakak göre neler var. Atlı kanca da var. Dönen salıncak iyi mi sanki? İnsan kafası dönüyor. O iyi değil Cafer, gel bakak hele.
Yarış arabası.
Oğlum bir dur.
Bak ona binerim bak. Zıplıyor.
Zıp zıplayana. Yo yo, iyi değil.
Bak kaseye bin, bak çayın içine bin.
Tamam hallederiz. Sen de şu arabaya bin.
Bununla ne yapacağım baba?
Hangisine bineceksin? Şuna bin.
Neçə deyirəm mənə?
Şuna mı?
Ananla bin onu.
Tamam.
Ne yapayım, ikiniz biner mi? Ne olacak lan?
Aç karnına kafam da dönecek. İyice pertim çıkar.
Anam helikopter de var. Bunun dönüyor mu lan bu, yok dönmüyor.
Sen niye alırsan her şey için he? He?
Görmemiş neyse alıştı.
Senin için düt düt olsun yeter değil mi?
Bu nasıl bak bu yay? Toplayıp zıplıyorsun havalara.
Hayır baba. Akülü araba olsun.
Kemal bir türlü seçemiyor. Burada da bir şey var Kemal. Bu ne?
Baba şu akülü araba. Gel.
Ha bu şey. Hayır olmaz. Senin yaşına uygun değil.
Nerede ha?
Akülü araba onun yaşına uygun değil.
Kelle. Minderə kimi çəkib baxın, o dadlar baxın.
Var bir.
Çarpışan arabalar nerede? Ha orada çarpışan arabalar.
Ama ben de gördüm.
Neyi gördün Kemal? Burayla gidelim. Bu da her şeyden narazı Efe'cim. Her şeye mindin Efe ama yine de narazısın. Neden? Anneciğim. Kemal daha birine mindi. Mindi değil de birinin içinde oynadı diyelim. Değil mi Kemal? Çarpışan arabalarda Kemal'im. El el annem. Duymuyor sesten.
Efe'cim çıktı. Şimdi babayla Kemal.
Bakın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Yani burası çok büyük olduğu için hepsini çekemeyiz.
Evet. Gerisini de bir başka gün çekeriz. Abone olmayı ne yapmıyoruz?
Abone olmayı unutmuyoruz.
Yok. Evet.